Miss Turkey iki bin yirmi dört birincisi İdil Bilgen kendisine yönelik sosyal medyada başlayan yorumlara ve linç kampanyasına ilişkin ilk kez konuştu. Özellikle sosyal medya platformlarında yapılan olumsuz yorumlar arasında, Bilgen usta oyuncu Kemal Sunal'ın canlandırdığı Şabaniye karakterine benzetildi. Çirkin yorumların artması üzerine, İdil Bilgen sessizliğini bir canlı yayında bozarak tepkisini dile getirdi. Çağla Şıkel'in programına konuk olan Bilgen, şu an ülkemizde kadın ve çocuk cinayetleri gibi birçok acı yaşanırken bana yazılan negatif yorumları insanların boşluğuna veriyorum. Bilgi sahibi olmadan fikir beyan eden insanlar bunlar. Yorumları hiç önemsemiyorum, şeklinde konuştu.